Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere internet üzerinden para kazandıran süper bir uygulamayla karşınızdayım. Ve arkadaşlar bu uygulamaya para kazanmaya çok yaklaştı. Şöyle, bu uygulamaya girdiğinizde herhangi bir T C kimlik nonuzu, herhangi bir hesap nonuzu girmiyorsunuz. Bu uygulamaya para yatırmıyorsunuz veya herhangi bir para aktarımı yapmıyorsunuz. Sadece bu uygulamada para kazanmak istiyorsanız tek yapmanız gereken yirmi dört saatte bir şu ara butonuna tıklamak arkadaşlar. Ee, ve eğer mesela şu anda ben üç nokta kırk beş B hızla veriyor ve bu da benim puan, e, çoğalmamın hızının yüksek olması ve daha çok puan olmamı, e, gösteriyor arkadaşlar. Bu arada nasıl bu uygulamadan para kazanılacak hemen size açıklayayım. E, bir netlik ortaya çıksın. Şimdi arkadaşlar şöyle ki e, B'nin bir cüzdanı çıktı ortaya fakat daha e, borsaya girmedi. O yüzden şu anda bir paraya dönüşmedi bu B'ler. Ama bu uygulamaya Bu uygulama borsaya girmeye çok az kaldı. Eğer bu uygulama borsaya girerse arkadaşlar bir B'miz bir dolar olacak. Yani söylenen öyle B Network'ün şirketine göre. Mesela diyelim öyle bir şey olsa şu anda arkadaşlar bizim otuz iki bin dört yüz altmış iki dolarımız bulunmakta olacak arkadaşlar. Ve benim şu anda dört yüz yedi kişilik bir takımım bulunmakta. Takım arkadaşlarınızı ne kadar çok çoğaltırsanız size o kadar çok ee, B verir. Yani şöyle diyeyim size, B hızınızı artırır. Ee, ve arkadaşlar şöyle bir e, şey çıktım, yaptım. Ee, şimdi şuradaki davet etmeye başlayı tıkladığınız zaman arkadaşlar e, bu uygulamaya girdiğiniz zaman tek yapmanız gereken kendinize e, bir şifre belirlemek ve o şifrenize de aklınıza tutun ki arkadaşlar borsaya girdiği zaman paranızı alabilirsiniz ve bu borsaya girdiği zaman zaten bizim e-postalarımıza e, bilgi gelecek ve biz de paralarımızı, e, B'lerimizi paraya dönüştürebileceğiz arkadaşlar. Şimdi girdiğiniz zaman kendinize bir şifre belirleyeceksiniz ve referans kodunu arkadaşlar kırk dört Mustafa yazarak size bir B hediye ediyorum arkadaşlar. Yani <laughs> bir dolar hediye ediyorum. Öyle diyeyim. Ve bu bir B ile başlayarak arkadaşlar kendinizi ilerleterek arkadaş edinerek de e, çok büyük paralara e, şey yapacaksınız. Peki siz arkadaşlarınızı nasıl davet edeceksiniz? Hemen göstereyim. Şurada arkadaşlar paylaş butonu var. Orada oraya bastığınız zaman sizin kullandığınız bütün uygulamalar çıkıyor arkadaşlar karşınıza. Burada WhatsApp, Instagram, Twitter, işte Messenger gibi bütün kullandığınız, hatta Bluetooth'la da gönderebiliyorsunuz. Telegram gibi e-postayla da. Yani mesela bütün kullandığınız uygulamalar karşınıza çıkıyor ve oradan arkadaşlarınıza gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ee, geldik buraya arkadaşlar. Burası da çok önemli çünkü şu yüzden. Bu arada e, B'yi kocaman tebrik ediyorum. Alkış.
Çünkü şu anda B'nin tam olarak on milyon üyesi var arkadaşlar. Büyük bir şirket haline gelmeye başladık ve ne kadar çok üye olursa o kadar borsaya girme e, avantajı yüksek olacak. Şöyle ki arkadaşlar, bu e, BEE Network sitesi e, yüz K'dan yüz binden önceyken mesela seksen doksan işte otuz binken bir nokta altı B hızla veriyordu ve bayağı hızı yüksekti. Bu şekilde B'yi daha çok veriyordu bize. Sonra yüz K olunca sıfır nokta B hızla verdi. Sonra bir milyon olunca sıfır nokta dört B, on milyon oldu. Yani şu anda bize sıfır nokta iki B hızla veriyor arkadaşlar. Ee, sonra bu yüz milyon önce bize sıfır nokta bir B verecek. Sonra bir milyar olunca ve bir milyara geçince bize artık B vermeyecek ve arkadaşlar kazım duracak. E tabi bu da kötü bir şey. Ee, neden? Çünkü daha B kazanamayacağız. Yani daha <laughs> dolarımız olmayacak. O yüzden bu uygulamaya ne kadar erken girerseniz sizin için para kazanma olanağı o kadar yüksek arkadaşlar. Benden size tavsiye, ee, ne kadar çabuk girseniz o kadar para kazanabilirsiniz. Ee, şimdi arkadaşlar dediğim gibi on milyon oldu. Yine bir e, kocaman alkış çalıyoruz. Şimdi geldik geldi sıraya üyelerimizle ilgili bir şey demeye. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Şuraya gittiğiniz zaman sizin burada e, kaç üyeniz olduğunu zaten burada dört yüz yedi üye diye gösteriyor ama bizim maalesef altmış aktif üyemiz var ve arkadaşlar ne kadar aktif olursanız ne kadar mesela unutmayacaksınız. yirmi dört saatte bir tıklamayı unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, oraya bastığınız zaman arkadaşlar size kazım yapıyor ama mesela şu anda sadece altmış kişi tıklıyor. Siz de bu insanları hani e, uyarmak için bildirim göndermek istiyorsanız şuradan ping'e tıkladığınız zaman bütün kişilere ping atıyorsunuz ve onların hepsine bildirim geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tam olarak dört yüz yedi üyemiz var ama hepsi tabii ki maalesef çalışmıyor. Mesela tek tek uğraşmak yerine hepsine birden atabilirsiniz. Şöyle kapatalım. Evet. Şimdi peki bu uygulamayı nasıl yükleyebilirsiniz? Arkadaşlar Apple Store'dan veya Play Store'dan yükleyebilirsiniz. O da şöyle oluyor. Play Store var mesela arkadaşlar bizde. Play Store'e BEE Network BEE Network yazdığınız zaman zaten karşınıza arkadaşlar ee, bir dakika, nerede? Yanlış yazdım sanırım. Arkadaşlar ben şimdi baktım. Ee, biraz önce gördüğünüz gibi zaten e, Play Store'da göremedik biz B'yi. Çünkü sanırım bir aksaklık olmuş ve Play Store'da e, şu anlık o uygulama yok. Fakat Android ve e, Apple Store'dan rahatlıkla indirebilirsiniz arkadaşlar. E, hatta şuna bile gerek yok. Ben zaten davet etmeyi açıklama kısmına bırakacağım. Oraya tıklayarak rahatlıkla BEE Network'u indirebilirsiniz. Arkadaşlar bu uygulama girerken e, girdiğiniz zaman herhangi bir veri kaybı falan olmuyor. E, piliniz de azalmıyor arkadaşlar. E, yani herhangi bir sorun çıkartmaz size. Bir T C'niz falan, işte para falan da yatırmıyorsunuz. Yani arkadaşlar teknoloji çağındayız. Birazcık sabırlı olacağız. Hani belki uzun bir sürede borsaya girer veya kısa bir sürede borsaya girer ama en azından şunu bilelim. E, geleceğe yatırımımız bulunmakta. Geleceğe dair. E, öyle düşünelim. E, tekrar söylüyorum arkadaşlar. E, uygulamayı indirdikten sonra kırk dört Mustafa yazmanız yeterli arkadaşlar. Ama e, dikkatli yazın arkadaşlar. kırk dört Mustafa ve küçük harflerle arkadaşlarım. E, bu arada paylaş yerinin üstünden kişilerinizi davet edin. Oraya da girebilirsiniz. Ve arkadaşlar şu anda dört yüz yedi e, kişi olduğumuz için e, ilk kırk sekizin içindeyiz. Şuradayız arkadaşlar. Hemen göstereyim. Buradayız. Yani ilk elliye girmişiz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederiz. Ee, şimdi arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Ee, inşallah e, para hepimiz de para kazanırız yani eğer hayırlıysa. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. B'nin bu yeni bildirimlerini takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her şeyden bir bilgimiz bulunsun. Ee, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Açıklama linkine e, bırakıyorum ben davet kodunu. Girerek kolayca e, B'ye üye olabilirsiniz. Hoşça kalın.